Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber.
Alperen. Hayır. Hayır lan.
Tamam, bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar. Hayır.
Ama bakın ne konuşmuştuk biz videodan önce. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dört kişilik oyun oynuyoruz. Yanımda
Deniz. Alperen.
Umut yanımda. Deniz, Alperen,
Bir de Alperen. Kuri kuri.
Umut yanımda tabii ki de.
Kuri var yanımda.
Neyse.
Ay, size bir şey değil mi? Hayır. Size Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, isimlerimizi de bir dakika bir dakika.
Hayır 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 hayır.
Ya bakın siz böyle yaptığınızda var ya arkadaşlar, şimdi başlıyoruz, isimlerimizi taktık. Normal kendi isimlerimizi taktık.
Bir konuşmamıza izin versene.
Ya bir
Hayır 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 hayır. Bak.
şampiyonluk dört kişiyiz. Şampiyonluk dokuz.
Dokuz.
Bir benim, iki tam hatta kafadan atacağım.
İki bin.
Deniz, Alperen sıraya göre gitsin. Hızlı seç ama. Umut. Hızlı.
Umut kesin şimdi dağa çıkar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim de utanıyorum.
Hmm, ne diyeceğim?
Neye? Alper'in adını
Hayır.
Ya Alper.
Üf.
Alper'in adını.
Söyleme Tamam sessiz olun, tamam susun ya.
Duydunuz mu? Hayır.
Beş.
Alper'in adını siyah.
Hayır. Alperen o kadar bağırmayın ha.
Söylersin seni döverim bak.
Deniz sende. Bir dakika dur hele. Bizim hepimizin oynayacağı bir oyun. Zombi mesela.
Abi gel gel.
Tavuk.
Abi tamam. Abi o değil.
Aman dur. Tavuk seçelim.
Abi hayır abi.
Futbol. Tamam.
Abi o oyunu ya futbol seçme ya.
Tamam.
Bir futbol seç.
Şimdi durun bekleyin. Evet arkadaşlar.
Ve reklamımızı kaldık gene aynı.
Şimdi gene aynı. Ben maviyim. Umut sarı. Alperen yeşil. Deniz de kırmızı.
Ya video gene alıyor ama. Arkadaşlar ben burada oturuyorum.
Ne? Tamam. Tekrar oyna. Başla.
Ben iki gün iki gün ortalık.
Ben ilk önce Umut'u öldürdüm.
Ama benimki oynamıyordur. Stop. Stop oynamıyordur.
Benimki de oynamıyor.
Oynamıyordur ama.
Hayır. Hı, şimdi oynuyor.
Ama ben, ama benimki oynamıyor fazla. Bak. Ama benimki oynamıyor. Ya benimki oynamıyor.
Ya Umut.
Ya benimki oynamıyor, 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 oynamıyor. Kanka vurabiliyorum. Ya benimki oynamıyor ya.
Bak benimki de oynamıyor.
Oynuyor ya. Benimki bak ban gibi.
Bak. Bak oynamıyor. Doğru düzgün.
Ve benimki hiç oynamıyor. Hareket ederim. Benimki hareket ettiriyor bak. Ha, aa, kanakla oynuyorsunuz ama.
Çünkü kenarlara basacaksın. Ortalara basmayacaksın.
Hmm. Keşke kesin. Ama merak etme de gene de bebek gibi geçsin.
Beş.
Bebek gibi eğlenmeye hazır olun. Bebekten farkınız yok.
Deniz direkt öldü. Deniz şimdi birilerini yakalayabilirsin, hayal etsin ya. Alperen'i öldür bence direkt. Bak Alperen şu yeşil olan. Hayır, Umut'u yakalama.
Ya.
Umut Alperen'i yakaladı.
Ya.
Umut Alperen ben değil. Küstüm Umut senle.
Abiler rengine hayırdır? Hayırdır? Ağlama. Ağlama.
Altına eşi. Zaten altına da eşiyordu.
Kendi kendine istiyor. Abi bomba, abi, abi, abi bomba ya. Abi, sen niye yardım etmiyorsun abi? Abi, abi bütün bombaları ben vuruyorum ya. Bir kere de sen vur ya. Ya vursana vur bu. Ya sen neyi bekliyorsun? Bombaları göndersene. Oğlum gönder gönder bütün bombaları gönderiyorum. Ya ama Deniz bana yardım etmiyor.
Umut da bana yardım etmiyor doğru düzgün.
Allah, oh, bom. Yok, bom. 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 Ya büyük attım. Ya yeter ya yeter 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 yeter.
Oo, Deniz ve Alperen kazandı.
Bu hiç, bu hiç bir bok yapmadı ya. Ya. Bunu kazandırdım ya. Gerizekalıyı kazandırdım.
Umut dur. Ay, takım oldun.
Ya ben gidiyorum ha. Bıktım senden.
Ne biliyorum ben ya. Bitti ben ben. Yeter artık artık. Bitti ben.
Ya Deniz gel gel. Bir şey olmaz. Gel.
Erkeklerden nefret ediyorum.
Benden de mi?
Yok.
Kimden? Bebekten.
Sizden.
Vallahi ama Deniz sana da hak veriyorum. Hiç durmuyorlar. Yemin ederim hiç durmuyorlar. Böyle videoda izleyenler izleyenlere rezil olun böyle. Durmuyorsunuz çünkü.
Ya ta oradan beni oraya götürdü ya.
Deniz hadi oyna.
Bak ölürsün bak benden değil bebek gibi.
Deniz.
Bebekten bebek oldun.
Deniz hadi gel.
İyi ki bebek oldu ya. Bebeğe bak.
Alperen konuşma.
Umut sana yemek veriyor. <laughs> Umut onu bana verir misin?
Ya.
Teşekkürler.
Pardon da bu arabamın tuşları nerede? Ah, hayır, tuşları getirme, korkarım.
Korkak tavuk.
Evcil değil, Evcil değil.
Evcil. Abi evcil mi? Abi.
Korkarım, ısırıyor.
Bir bile elime aldım. Ben bile aldım.
Ben kazandım. Hadi gel. Deniz bitti bura. Başka tura geçiyoruz gel.
No.
O da bebe bir de bir.
No.
Alperen. Deniz hadi gel, vurdum senin yerine hadi.
Ah. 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 Ben daha kaç ya?
Bir
<laughs> Ya bunu kim seçti? Ben bunu oynamam.
Deniz hadi.
önüne gelen de oyun.
Ya ama ben bunu oynayamıyorum.
T- tam. Çek hele Umut eline. Ben su içip geleceğim, bir dakika dur. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ne tekrar?
Tekrardan oyna. Deniz oynayacaksın tamam mı?
Ya bırak kapalı mı? Ya nasıl öldü tabii ki? Ya yakalanmamaya çalışıyorum.
Oh.
Ama alacağım. Kanka kanka bak. Bak bak kurtarmalık bak bak. Bir abi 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 abi. Bir bak benim geldiğim yere gitme ya. Abi ki, abi abi kurtarmalık ki. Abi ki, abi ki. Abi kamu kurtarmalık abi kamu. Abi kamu abi.
Ya durmadan ölüyorum abi. Oradaki anahtarı ben alamadım.
Abi kapı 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 kapı. Anahtar alıp yok.
Ya oha ne ara bitirdin? Ben onlar kazansın diye hiçbir şey yapmıyordum bu arada.
Hmm.
Öyle. Ben sana bir şey söylerim.
Evet.
Kaçım?
Hadi zombi oyna.
Bak bunu direkt öldüreyim bir.
Bebe. Zombiler öldürme var mı?
Yok ama ittirebiliyorsun.
Beni getirdim ben de. Beni.
Bekle sen Alperen.
Yeni gel gel. Ya bana ne?
Hayır. Ben öldüm zannettim kendimi. Umut hele bir kere yakalan. Şimdi beni de yiyin.
Ya.
Deniz sen kaç. Hı, Deniz'i böyle kazandırırım.
Ya. Kalk. Abi bak artık taklama kalk bak abi. Olsun diye bu kinik de açsın. Keli bile geçsin abi bak. Ezik.
<laughs> Ya. Em sen kazan. Şunun çenesinden laf yeme.
Ele korna denige direkt veririm. Oo!
Deniz gitti.
Bana ne bana ne bana ne Malik kabik mabik.
Gitti.
Mı mı mı.
Buradan gel. Buraya gitmemeye mi çalıştık?
İnternete gene bende ya.
Çok bana bende.
Abi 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 çok güzel.
Hayır Umut.
Oh!
Ya Umut!
Mami.
Umut öl. Allah Allah. T N T gene onda. Dedik patladı. Dedik patladı.
Zaten Deniz ölmüştü. Deniz de ölsün. Bir ikisi ölmüştü.
Dedik gene oyuna geçtik, kendi öldürdük bebek be.
Ya.
on iki gün ya artık bir
Emir bak şunlara bir şey de giderim.
Alperen.
bebekler.
Bak.
İnadına yapıyorsun ha.
Kafa atarım bak bir dahakinde.
Meme.
Bak ya.
Kaybettim al.
Ya Emir ben fark etmedim. Tekrar başlat.
Hep onun dediğini yapıyorum. Tek, bir daha tekrar. Bir daha tekrar. Ben kendimi de üç yaparım. Allah. Allah. Böyle alırım.
Ben de kendimi dört yaparım. Hatta beş yaparım bekle.
Hatta ben de beş yapayım ya böyle. Kınımı kırdılar.
Bende üç tane var.
İki tavuktan bir benim.
Ben beş.
O tavuk benim, o tavuk benim, o tavuk benim. Ya benim ya.
Allah Deniz ve ben böyle kazanırız. Değil mi Deniz?
Ben he.
Şak.
Ben bir.
Adam ya. Saklamayın, gene öndeyim.
İki tavuğu Deniz'e verdim. Deniz'le ben kazandık.
Anders sen kaçsın?
on sekizim ben.
on beş.
Ben bir, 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 bir.
Eğlendiniz ya. Dedik kaldır.
Hadi Umut. Bir dakika. Aa. Deniz gel gel. Arkadaşlar ya. Aga be. Deniz gitti. Alperen o zaman sen e, Deniz'inkini oynayacaksın.
Hayır ya, ikisini de oynayayım.
Hadi.
Tek bunu oynayacağım. Ama dur, dur ya.
Zaten bende de zaten bende de Umut oynayamıyor.
Ama hile gibi.
Ama bende de Umut oynayamıyor.
Alır belki gol atar, nereden bileyim? Tera. Hemen gol.
Oo kaleci.
Korner, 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 Allah'ıma korner abi ki. Korner.
Korner falan yok. Hadi son bir tur.
O pik o pik. O bile, o bile, o bile, o bile. Gol atıyordu, gol, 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 gol.
Gidiyor dışarı atıyor ya.
Abi, hayır, gol değil, Allah'ıma gol değil.
Gol.
Penaltı, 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 penaltı.
Bu.
Arkadaşlar bir tur daha oynuyoruz.
Bir, bir.
Arkadaşlar sizin için bir tane daha oyun oynuyoruz.
Evet, o Alperen'le ben aynı anda kazandık.
Dedik gelseydi de.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sizlerle beraber eğlenceli bir şekilde dört kişilik oynadık. Da devam.
Bir tur daha oynayalım. Oynayalım bir tane.
Hayır ya, gerizekalı mısın? Videoyu bitireceğim zaten, uzun oldu. Çok da uzun olmamış ama neyse. Hadi hoşça kalın, bay bay.
Bay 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 bay.
Baba.